Demek gidiyorsun her şeyi al bari, son hediyem olsun aşk hali. Ben sevince birini senin gibi çekip gidemiyorum. Ne masal ne de bir fakir edebiyatı, gönlümün servetini harcıyorum. Aslında sonunda sen harcanacaksın da. Düşününce ben çok. Efendim şimdi ünlüler dünyasında yaşanan gelişmelerden oluşan sıkı bir haber turu izliyoruz. Bakalım bu hafta neler olmuş bu renkli dünyalarda. Şevval Sam'ı eski eşi Metin Tekin adına CD imzalamasını isteyen bir hayranı çok şaşırtmış. Ama işin aslı daha sonra ortaya çıkmış. Ünlüler Bulvarı mikrofonunu eline alan Petek Dinçöz, İsmail YK'yı sorularıyla fena terletmiş ve daha neler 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 varmış bu kasette. Hadi bakalım izleyelim. Bakayım gözlerinin içine, söylemesem bile ima edeyim.
Ünlü sanatçı Şevval Sam, büyük ilgi gören son albümü Has Arabesk'in Ankara'daki imza gününde ilginç bir sürprizle karşılaştı.
Metin Tekin.
Nasıl?
Metin Tekin.
Nasıl?
Şevval Sam, bir hanım hayranının eski eşi Metin Tekin adına CD imzalamasını istemesinden dolayı büyük şaşkınlık yaşadı.
Metin Tekin. İsmi Metin Tekin.
Benim eski eşim olmasın yani.
<laughs> Yok vallahi.
Ünlü sanatçının yaşadığı kısa şokun ardından işin aslı hemen ortaya çıktı.
Hiç öyle düşünmemiştim ama gerçekten de.
Oy Allah'ım, çok komik oldu ya.
Anlaşılan olayda bir art niyet yoktu. Şevval Sam'ın hanım hayranı patronuna jest yapmak için CD'yi imzalatmak istemişti.
Canım Metin'i imzalamadık ama isim benzerliği tabii ki.
Ha, isim benzerliği.
Tabii tabii.
Herhalde yani.
Eşiniz falan mı?
Hayır, eşim değil, bu benim amirim. İstanbul'da çalışırkenki amirim. Kendisi çok sever. Ben istedim ki ona bir hoşluk olsun.
İmza gününe katılan hanımın patronu Şevval Sam'ın eski eşi Metin Tekin'in adaşı çıkınca yaşanan bu karışıklık ünlü sanatçının gülümsemesine sebep oldu.
Oy Allah'ım, çok komik oldu ya.
İsim benzerliğinden dolayı yaşanan bu ilginç dakikaların ardından başkentteki konseri öncesinde hazırlanan Şevval Sam'a bu enteresan tesadüf soruldu.
İsim benzerliğiymiş.
İsim benzer. Metin Bey'le de görüşüyor musunuz? Yani gerçi
Tabii ki görüşüyoruz, oğlumun babası.
Peki Şevval Sam acaba eski eşine imzalı bir Has Arabesk albümü göndermiş miydi?
Gönderdim tabii ki.
İmzalı albümü.
Yok, imzalamadım.
<laughs>
Güz gülleri gibi hiç bahar yaşamadı.
Petek Dinçöz muhabir oldu, sordukça sordu. İsmail YK ecel terleri döktü.
Evet, soruları ben soruyorum. Nasıl bir kadına aşık olur İsmail YK?
Sevebileceğim bir kadına aşık olabilirim.
Nasıl olmalı bu kadın? Dobra mı? Kıskanç bir kadını sever mi İsmail YK?
Az bir şey olacak tabii ki. Az bir şey kıskanç olmaz.
Telefonlarını kontrol ettirir mi İsmail YK?
Ettiririm.
Ünlüler Bulvarı mikrofonunu eline alan Petek Dinçöz, İsmail YK'yı sorularıyla fena terletti.
Aşk var mı?
Aşk yok.
Hiç bir kadına el kaldırdın mı?
Küçükken bir kere kaldırdım evet. 9 yaşındayım. Yani 8-9 yaşında.
Bir konser için otele gittin. Otel odasına girdin.
Hı.
Bir baktın dolabın içine bir kız saklanmış.
Eyvah.
Seni seviyorum dedi.
Evet.
Çıktı. Aşkına inanır mısın?
Eğer konserden sonra otele geldiyse demek ki İsmail YK'yı seviyor. Ama özel hayatımda bir yere karşımda çıkmış olsa o zaman biraz daha farklı düşünebilirim.
Petek Dinçöz'ün Ünlüler Bulvarı için röportaj yaptığı İsmail YK, Arım Balım Peteğimin canlı yayınında 9 Mevsim adlı şarkısını Can Tanrıyar'a armağan etmişti.
9 mevsim geliyor ama kime gidiyor bu şarkı?
Hayır, ben zaten söylemiştim. Ben bu şarkıyı birine armağan etmek istiyorum. Çok sevdiğim bir abime. Sevgili Can Tanrıyar'a gelsin bu şarkı. Evet, o da senden gelsin.
Sağ ol.
İsmail YK'ya canlı yayındaki bu şarkı olayını hatırlatan Petek Dinçöz ardından ünlü sanatçıyla sıkı bir pazarlığa tutuştu.
Ben de 9 mevsimde de eski eşim Can Tanrıyar'a yolladı.
Evet, Can Tanrıyar oldu.
Evet, Ünlüler Bulvarı'nı sunduğu zaman da İsmail benim için bir şarkı seçecek.
Aynı şarkı olsa daha bence ayrılmamı okuruz o zaman.
Hayır, ben aynı şarkıyı istemem. Onu da istemem. Başka bir şey istiyorum.
O zaman
Petek Dinçöz'e bir türlü şarkı beğendiremeyen İsmail YK, genç asolistin presinden yakayı bakın nasıl kurtardı.
Allah belanı versin okumam herhalde. Aa! <laughs>
Ve işte haftanın olayı.
Uzanmışım kumsala,
Özgü Namal sonunda yeni sevgilisiyle birlikte plajda el ele göz göze ortaya çıktı.
uzanmışım kumsala.
Hanımın çiftliğinin güllüsü daha önce bir alışveriş merkezinde iş adamı Başar Savur'la görüntülenmiş, ancak ünlü oyuncu aşk var mı sorusuna yorum yok diye yanıt vermişti. Ancak Özgü Namal iş adamı Başar Savur'la bu kez Hatay'ın Arsuz sahillerindeki bir beach partide samimi bir şekilde görüntülendi.
Gözüm kara kalmadı yara, oldum rengarenk.
Tatil için Bodrum ya da Çeşme'yi tercih etmeyen aşıklar gözlerden uzaktaki bu beldede el ele göz göze diz dizeydi. Resimlerden de anlaşıldığı gibi iş adamı Başar Savur parti boyunca gözlerini aşkı Özgü Namal'dan bir an olsun bile ayırmadı.
Dön gel dön gel hep gel, tövbeleri bozup gel.
İstanbul Boğazı'nın büyülü atmosferi Anadolu Ateşi dans topluluğunun gösterisiyle iyice alevlendi.
Mustafa Erdoğan imzasıyla Kuruçeşme'yi cayır cayır yakan Anadolu Ateşi, binlerce yıllık Anadolu tarihini anlattığı gösterisiyle dans tutkunlarını büyüledi. Anadolu Ateşi'nin dans gösterisinden sonra internette izlenme rekorları kıran Yonca Evcimik'in çit dansına geçiyoruz. Dansın çaçası, salsası, rambası dahil her türünü gördük ama çit dansıyla ilk kez karşılaştık. Sosyal paylaşım sitesi Twitter'dan esinlenerek yazılan şarkıya Yoncimik'in çektiği bu klip bir anda internet tutkunlarının favorisi oldu.
Tüvidine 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 bandım. Bir tweet mi sandın, reply edip yazdım.
Tweetine Bandım'ın orijinali bilindiği gibi aslında bir halk türküsü olan Tridine Bandım. Bu isim benzerliği Yonca Evcimik'in şarkısına ilham kaynağı olmuş ve bu eğlenceli klip çıkmıştı ortaya.
Tüvidine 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 bandım. Bir tweet mi sandın, reply edip.
Klipte internetin ülkenin her yerinde nedenli popüler olduğu ilginç bir senaryoyla anlatılırken Yoncimik köyde bir yandan süt sağarken bir yandan da tweet yazıyordu. İnternetin bütün dünyada olduğu gibi Türkiye'deki akıl almaz yükselişi klipte gözler önüne serilirken Yonca Evcimik çift dansıyla uzun süre konuşulacağa benziyor. Ünlü sunucu Ece Erken, adının aşk iddialarına karıştığı iş adamı Erdinç Acar'ın hediye ettiği cep telefonuyla ilk kez görüntülendi. Bilindiği gibi Erdinç Acar, ünlü sunucunun telefonunu Bodrum'da denize atmıştı.
Evet attı. Ama yani benim özellikle benim atmadı. Hepimizin attı. Yani dalga geçiyordu. Hepimize mesaj geliyordu. Alıyordu, atıyordu yani. Sonra hepimiz de tekrar aldı. Bütün arkadaşlarım da dahil yani.
Ve Ece Erken, Erdinç Acar'ın hediye ettiği yeni cep telefonuyla bu kez İstanbul'da bir defilede ortaya çıktı. Bir yandan dostlarıyla dertleşiyor, bir yandan da yeni telefonundan mesaj üstüne mesaj atıyordu Ece. O gece yeni cep telefonunu elinden hiç düşürmedi güzel sunucu. Ne de olsa mesaj sevmez Erdinç Bey yakınlarda değildi ve dolayısıyla telefonu denize atma ihtimali de yoktu. Gelen mesajlara kah gülen, kah kızan Ece, cep telefonuyla birlikte mesut ve bahtiyar bir gece yaşadı.